Yani dosyada yazdığına göre kadın Türkçe biliyor. Almanya'da Türklerle çalışmış. Teknede bu galiba. Burada yazan tarife uyuyor yani.
Peki bir şey soracağım Bahadır'cığım, bu kadının suçu ne?
O yazmıyor Yaren ya.
Hayır Kando abicim, yani şimdi evimizde bir tane kanun kaçağı alacağız da çok affedersiniz katil midir, terörist midir? Ben azıcık tırsingen şıtraze söyleyeyim de.
Yok be ya, hırsızdır be ya. En kötü olmadı ajan majandır.
Ya oğlum ajansa daha kötü.
Daha mı kötü? Yapma ya.
Başımıza bir bela açmasın da.
Millet, Firuz bizim üstümüzden para kazanacak. Öyle bir şey olsa önlemini alırdı.
Abla şimdi çıkar. Hakkımızda hayırlısı.
Ben İstanbul'a geldim. Tekne yanaştı. Şimdi dikkat çekmek istemiyorum. İlk önce bir yerleşeyim. Güvenlerini kazanayım. <laughs> Tabii ki elmas yanımda. Okay, bye bye. I'm coming.
Vay. Kız da yılanmış ha.
Ne dedin lan sen?
Yılansı bayan, tehlikeli.
Yılansı bayan.
Thank you.
Hoş geldiniz.
Firuz?
Yok, ben Kandemir. Bunlar da çocuklarım.
Merhaba, ben Karlos.
Carlos. İspanyol musun?
Yok, e, Türk işi Karlos.
Turkish Delight.
Turkish Delight ben alıyorum canım. Memnun oldum. Lokum gibiyiz de o manada. Adım Yaren. Yardırırım. Teşekkürler.
Merhaba Ferdi.
Bıcım bu kırıta tam yuva yıkacak kadın tipi var. Gözleri aç.
Aman iki gün zaten idare edeceğiz, dur.
Alo Kandemir canım, misafiriniz geldi mi?
Geldi, şimdi eve geçiyoruz.
Oh oh şükür. Ha bana bak, söylemeyi unuttum sana. Ee, güzel kızdır. Çocuklara söyle, sakata gelmesin bak. Öptüm canım. Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?